Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda Çağan var. Hoş geldin Çağan. Hoş bulduk. Evet, bugün arkadaşlar Eren Eren Özçelik bana hesabını verdi. Bayağı zengin bir hesabı varmış. Onu inceleyeceğiz. Yani bir, bir hesap incelemesi. Eğer siz de hesabınızın incelenmesini istiyorsanız aşağıya hesabınızın adını ve yorum hesabınızın adını ve şifresini yazın. Şimdi aa, bak ben ilk bakacağım şey Pet Simülatördür bak. Yazalım buraya pet. Bakalım fakir mi? Ee, giriyorum. Sanırım Eren hiç girmemiş ya. Bakıyorum. Server'a giriyoruz. Evet. <laughs> İyi oynamamış. Bu sefer ben kedi alacağım. Pet name Eko. Tamam. Eko koyduk. Tamam. Şimdi. Abi <laughs> Trey. Robux zenginiyiz. Ama maalesef pedimiz bir tane. Evet, şu an pet dilenmeye devam ediyorum. Bir tane. Abicim ablacım bir pet atın Allah rızası için, bak Robux zenginiyiz. Ya bakın. Ya benim. Arkadaşlar bu böyle devam edecek sanırım. Heh. Abi Allah'ını seversen on dokuz bin razı.
Oo.
<laughs> Yemin ediyorum var ya. Şunu vereyim ben. Yemin ediyorum razıyım. <laughs> Al bari pedimi de al. Mutlu musun? Bir pedim vardı, onu da alın. Eyvallah. <laughs> Aldık bir tane şükür. Dıt dırırıt. Allah tuttun altını ya. Vallahi var da çok ıı, tipsiz. Evet, şu an dandik bir petlerle. Aa, altmış iki bin ne kadar da param oldu. Abi iğrenç. Arkadaşlar Rob Iy, çıkıyorum ben Roblox'tan ya. Ay Roblox diyorum, şeyden, Pet Simulator'dan. Şimdi hangi oyunu oynasak? Ee, Speed Legends mesela. Abone olup like atmayı unutmayın.
Doğru.
Evet. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Eren inşallah bunda Steps denen hızdan kazanmıştır. Eren Robux zengin olduğunda ne oldun oğlum ya cidden. Neyse. Bakalım. Yok abi Eren bunda da çok fakir. <laughs> Neyse var biz kası verelim Eren'e biraz. Buradan da Eren'in bana hesabını verdiği için ona çok teşekkür ediyorum. Evet.
Burada yarışa bile girilmez.
Ya bende yirmi beş bin steps civarı bir şey vardı değil mi Çağan?
Evet.
Wow.
altı yüze zıplay, evleri zıplayıp altı yüzü geçiyordu.
Bayağı geçiyordum.
Ama Eren'in parasıydı.
Neyse bunu da şey yapalım. Abi Eren'in zengin olduğu bir oyun yok mu ya? Eko nelerde zenginsin sen?
Harbiden nelerde zengin.
Ya sadece Robux zengin <laughs> yalan söyleyeyim. <laughs> Tamam. Mesela Super Hero'yu oynayalım. Super Hero. Super Hero ne ya?
Annemin telefonunda ben bunu çok oynuyordum.
Super Hero Tycoon diyecektim. Tycoon mudur, Tyson mudur bir şeyler işte.
Bakalım bunu nasıl?
Oğlum bunda herkes bak bak. Oha ayağım yok. Allah ayağım yok. Ayağım yok. Ayağım yok. Ne ben Superman olayım tamam.
Ben bu ayakta Süpermen.
Oğlum <laughs> ayağım yok. Ayaksız Superman. Demek ki aha geldi, ayaklarım geldi, ne kadar mutluyum biliyor musun?
Ah haydi.
Elbise işte. Oh! Şöyle biraz sesini kısalım.
O nasıl bir ses?
<laughs> Diye diyor. doksan lira Allah bereket. Hadi.
Neyse hepsini biriktir orada.
Tamam iki yüz on param var bak. Şuraya bir tane daha attım.
Tamam.
Ve on Robux mu? iki bin beş yüz geç. Eren on Robux'un olsa alırdım. Vallahi Eren on Robux'un olsa alırdım. Yok Eren fakir fakir. Eren fakir maalesef.
Aynen.
Fakir.
Evet.
Fakir.
Biz en iyisi duvar alalım. Duvarsız ev olur, olur mu?
E şurada birazcık para biriksin diye bekliyorum. Vallahi Eren ne yalan söyleyeyim de oğlum.
Ha, baba, baba.
Bize Robux'lu halini verseydin biraz ya.
Baba orada şey çıktı.
Allah dur dur dur.
Zengin para. Hadi iki, iki bin gelir.
Çok saçma bir şeymiş. bin sekiz yüz. Oho. Yeah yeah. Bine. Oh. Tamam. Bunlar, bunlar bakın Robux'lu. Ya yetmiş beş bin Robux. <laughs> Yemezler bebeğim. Şuraya bir...
Bu arada paralar nerede?
Bu ne işe yarıyor ya?
Şey orada oradan bir şeyler veriyor.
Abi bu oyun bize hep bir şeyler aldırma derdinde ya.
on Robux.
Vallahi. Abi bu ne? Oyunda tek şey Robux almak.
Eren'in hesabı da
Eren'in yalnız karakteri çok hoşuma gitti. Şuraya bakın.
gözle. Evet. Şey görüyor musun hayvanı?
Şapkası bence en iyi şeyi. Yani gezegenler falan var. Baya baya. Of, of. Eren on Robux al da rahatlayalım ama bu ne ya? Bu oyun bize o... Ramon kafasına atmak istiyorum birinin. Ya almayacağım. Oyun sanırım böyle bir şey ya. Böyle önüne çıkarta çıkarta bıktırıyor ve aldırıyor.
Ben bunda çok
Gidelim. yüz bin keş. yetmiş beş Robux. Abi yetmiş beş bin Robux ne? Bence Tyson'lara para yatırmak çok saçma bir şey. Niye diye derseniz zaten bitiyor. Çıktığınızda her şey gidiyor. bir nokta altı K. Fıstık.
arkadaşlar ben annemin telefonunda bunu oynuyordum, çok zenginim.
Şu an bunda Titanlar şey yapıyor ama.
Ne?
Direkt yok oluyor. Merhaba kardeşim. Eh, eh, eh. Ne yapıyorsun? I am Robux zengini.
Allah bu silah. Silahı var.
Ya Eren. Oğlum biraz geri şeyler alaydın ya. Full item almış Eren. Olsun. Ben hepsini Efe'de yatırıyorum. Daha yeni dört yüz Robux harcamış. Bana haber verdi ve her şey çok pahalı.
Aynen.
Bekleyelim böyle. Vın vın. Vın.
Gireyim mi?
Oo. Oo. Hı. <laughs> Şimdi şuna bir bakar mıyız? O kapı. <laughs> Neyse. Bundan da çıkalım. Bu da çöp. Eren'in zengin olduğu oyun yok. Bunu size kanıtladım. Robux zengin Eren. Neyse, videomuzun arkadaşlar sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi hesabı incelenmesi isteyen varsa merak etmeyin. Hesap çalmıyorum. Şimdi de hemen karşınızda çıkayım. Bakın logout'umu diyorum.
Bir de kendine şeyini göstersen.
Şimdi kendi hesabıma giriyorum. Şöyle hesabı. Şifremi ben bir yazayım. Evet, kendi hesabıma bakın girdim. Sizin hesabınızla benim işim olmaz. Merak etmeyin, biz dürüst insanızdır. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer hesabım incelensin diyorsanız bana mesela yorumlara aşağıda arkadaşlar hesabınızın adını ve şifresini verip ben sizin hesabınızı inceler çıkarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Baba.